İyi tamam. Günlerden ne bilmiyorum ama biz muscle up'ımızı açtık. Mutluyuz, şerefimizle, gururumuzla yine geldik. Parkımızdayız ulan. Ne yapıyoruz? Bak video izlemene falan gerek yok. Açıklamayı oku, her şeyi anlayacaksın zaten. Ama sen anlamazsan yine ben ufak ufak açıklayayım sana. Program değişikliğine gittik artık madem muscle up'ı açtık. Şöyle yapıyoruz. Muscle up, barfix, e, squatlar devam, karın vesaire bunları yapacağız. Araya bir gün dinlenme koyup yine full body gibi yapacağız ama tam bir full body yapmayacağız. Muscle up yaptığımız, barfix yaptığımız, pull, çekiş günü yaptığımız gün itiş yapmayacağız, push günü yapmayacağız. Araya bir gün dinlenme koyup ardına dips ve yeni hareket amut şınavı. Yani tam adı neydi şu an hatırlamıyorum ama onu yapacağız işte. Tam amutta yapmayacağız. Destekli yapacağız. Bir şekilde yapacağız. En son ne yaptık? Muscle up ve pull günümüzü yaptık. Çekişimizi yaptık. Şimdi sıra dips gününde. Dips ve amut şınavı yapacağız. Nasıl ısınacaksın? Klasik beden hocası dinamik ısınmasını yapacaksın. Ulan nasıl yapıyorduk şuna? Dips barına geliyordun, tamam mı? Geldin. Kendini bir kere yukarı aldın. Aşağı geri indin. üç set alt tekrar. Yap, ısın. İstiyorsan ekstra biraz bileklerini ısındır. Ne olur ne olmaz diye. Ondan sonra görüşeceğiz. Evet. Hadi say on üç. iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, on iki, on üç. iki dakika dinlen. Hadi say. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on, on bir, on iki, on üç. Dinlen. Bir. Oh, kol ağrısı geldi. İki, üç, dört, beş, altı, yedi, on, on iki, on üç. Oh, iki dakika daha dinlen. Son set. Hadi namımıza yaraşı olsun oğlum hadi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Of, çok iyiydi. Şimdi sıradaki hareket ne? Neydi, neydi, neydi? Ulan amut şınavı. Nasıl ısınacağız? Aslında yeteri kadar ısındık ama bir düşüneyim, düşüneyim. Ya yeteri kadar ısınmış durumdayız. İki dakika dinleneceğiz ve destekli şekilde yapacağız. Neyse. Şimdilik duralım. Ben asıl harekete geçtiğim zaman videoda göreceksin. Şimdi çalışmamız şu şekilde. beş tane deneme kalkışı yapıyoruz amuda. Ondan sonra pike push-ups'a, amut şınavına geçeceğiz.
Sert zemin daha iyi. Hadi beş deneme. Bir. <laughs> Heh. Hadi. İki. Kollar yorgun. Oh, ayağım kaydı. Sayılmaz. Dört.
Burada da ayak kayıyor.
Hemen pike push ups. Hayır. Pardon efendim.
Geldim. Elimi koydum. Şöyle kalktım. Bir. İki. Üç. Beş. Altı. Yedi. Sekiz.
Aa, iki dakika dinlen. Hadi beş deneme pike push-ups.
Bir. Biraz daha öne atacağım kendimi.
Kollarda güç kuvvet az. Bir. İki. Üç. Dört. Beş biraz daha iyiydi. Hemen pike push-ups. Lanet hava çok sıcak. Ah. Ah.
Sekiz. Sekiz çok iyi. Konuşamıyorum. iki dakika bekle. Yok. Set üç. beş saniye say. İyi. Devam. Çok geride kaldı. iki. üç. Güzeldi. İyiydi. Bir tane daha. Çok öne geldi. Şimdi pike push-ups. Bir. İki. Altı. Yedi. Sekiz. İki dakika daha dinle. Son set hadi. Çok çamur. Burada yapmayacağım. Ayağım kayıyor ya. Dengemi, dengemi kaybetmek istemiyorum. Hoppa. Bir. İki. Üç. Çok geri. Dördü saymıyorum. Dört. Beş. Ah. Devam. Sekiz tekrar.
Ah.
Evet, güneş yaşam konumları, koşullarını zorlaştırıyor. Ona rağmen pes etmiyor. Setini tamamlamaya çalışıyor.
Sekiz. Son setimiz bitti. Bundan sonra ayak. Nasıl ısınacaksın? Bir iki tur koş. Koşmazsan dizi arkaya vursun. Yap. Ondan sonra asıl bacakta görüşeceğiz. Set bir ısınmalar bitti, hadi say. Bir. Yine denge kaybı. İki güzel. Üç. Altı. Sekiz. Dokuz. On. İki dakika dinlen. Set iki.
Lan hey, diğer elindekini bırak oğlum, hala elinde.
Sus çaktırma. İki. Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. On. Dinlen. Üç.
Sırada D S
Gaza geldim dur, burası yamuk gibi.
yapmış. Oha!
Bir.
Oğlum o D S, D S'deki mantarlar değil mi lan? D S'deki mantar. D S sayıda oynamak. Hani
Ya bu adam canavar ya.
Hadi.
Bas.
Yedi. Sekiz.
ya böyle falan var. Sen şöyle diyor.
Onu çıkar.
Ben de kalktım.
Ah.
İşte bu.
İki dakika dinlen. Son set hadi say, namımıza yaraşır olsun hadi. Bir. İki, daha dengeli. Üç. Altı.
yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi bitirmiyorsun. Bacak bitti ama statik esnemelerle power down. Statik, evet doğru. Nasıl yapacaksın, bitireceksin? Bugünlük asılarak dizi yukarı çekmeyi askıya aldık. O barfiks ürünü yapacağımız bir hareket. Of. Güneş. Kalkıyorsun. Ayakları kaldırıyorsun. sekiz, on, on iki. Plank. üç set bir dakika. Yap. Hakkını ver. Kendine ve sürece güven. Maskeli adam buradaydı.